Arkadaşlar bugün iki part 2 part 3 arkadaşlar. Part 3 Stumble Guys part 3 arkadaşlar.
Hep aynısı mı gelecek böyle?
Aynen.
Bunlar oynuyor. Lan ah, lan Sakai.
Aha.
Sakai itsene.
Aç. Aç.
Açmıyorum.
İt.
Açmıyorum.
Aç.
Sakai il. Beyi beyit
Açtım.
Sen aç.
beyit.
<laughs>
Aç.
Lan beni itiyordun hani.
Eyvallah.
Beni nasıl itiyordun?
Açıyorum.
Beni de it.
Aç onu.
Açmıyorum.
Tamam, ben de açmıyorum.
İt şunu ya.
<laughs> Tamam açma.
Açmıyorum.
Sıkıntı yok.
Açmıyorum. İşte bu adamı.
Ya.
Hayır bu zor, bu zor.
Sakai. Sakai baksana.
Şerefsiz.
Oğlum.
Sakai.
He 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 ne of.
İt şunu.
Hayır.
Beni itiyordun hani.
Ha itemem oğlum.
İç şunu.
İt baba.
Bu ne? Ha.
İtiyorsan çala onu öldürebilirsin.
Hiçbir yerde yok zannettim.
İtebilirsin. İt hadi. İt hadi. İt hadi.
Hay aha.
İt hadi.
Aha geldi baba pro meyve. İyi yaptın mı Çağlar?
Oo.
Helal lan.
Şeref oğlum bu.
Çerez yiyorsun he.
Zaten.
Bak yanında çerez var.
Çerez ha.
<laughs> Lan çerezler bitti ama ne çerez diyorsunuz? Çerez bitti ki. Halam dedi az önce. Çerez bitti.
Ne diyor oğlum?
<laughs>
Güzel. Ölme lan. Heh, güzel.
Öyle. Ya şunu itin be.
Daha 25 falan yani.
Atlama.
Ne yaptım?
Şeref. Aman.
İşte ben de az önce öyle oldum ama gelirsin.
Şeref.
Yes helal. <laughs> Oğlum 2 demiş. Yes 21 oldu.
Ya sana benim demiyorum.
Ya hayır, yeni rekor.
Koy koy.
Yeni koy. Bu arada günlük güvenlik de oluyor.
Tamam.
Hediye çıkıyor. Bazen kostüm çarı çıkıyor. Kostümünüzü kullanın ha.
Aa hep bundan mı geliyor?
Eyvallah.
Kostümde oynuyorum ha. Arkadaşlar da görsün. Duydunuz mu lan?
Ana. Hep bundan geliyor artık.
Yok lan.
Hep gelmez şaka.
Aynı hepsi ha.
Hep gelmiyor bak.
İkili.
Ne diyor oğlum?
Gerçekten hepsi aynı. Blokları farklı değil mi?
Aynen öyle.
Hepsi aynı, bloklar farklı oluyor.
Hayır 25 yaptık 26.
Yiyorsa 40 yapın lan. Yiyorsa 100 yapın.
Hadi yap şimdi.
Hep burada ölüyoruz yes helal.
Mesela.
Arkadaşlar bunlar oynuyor arkadaşlar.
Kendini.
Biz öldük tabii. Bunlar yenilmiyor ki.
Ne diyor oğlum?
Temizler bunlar.
Çerez bu. Ay.
Ya çerez bitti. Niye çerez diyorsun ya? Çerez bitti diyorum ya. Çerez bitti.
Ne diyor oğlum?
Çerez diyor bir de.
Ne diyor oğlum?
Aa az önce ne? O 31 yaptılar. Yiyorsa 40 yapın.
Oğlum gel şuraya. Helal.
Yiyorsa 40 yapın.
Ne?
Çağla yapma yapma. Abi sen yap.
Hayır. O ölüyordum.
Ya birisi ölsün hadi.
Gel yap. Gel yapsın.
Kanka yap. Çağ yap şunu.
Gel yap.
Eyvallah. Ya eyvallah lan.
Ya birisi ölsün ya.
Helal. O ölmeyek lan ikimiz de.
Gel. Bak 10 dakika yapak.
Eğlenceli oluyor böyle.
Ya izleyiciler sıkılıyor ha.
Ha, 10 dakika yapmaya çalışacağım hadi.
Ha bak şunu şöyle.
Tamam.
Diyeceğim yüze gelin ha. Yüze gelmeyi de abart.
Ya internet gidecek sonra.
Hadi tamam yapmaya çalış. Ya oğlum yaparız, hep aynıları geliyor.
Yapmaya çalışalım.
Hepsini yaptım şu an.
Ya evet. Sen hep bana yardım ediyorsun bu arada bunda.
Oh yes.
Hay arkadaşlar.
Bak V satmıyor şu an ya. Şey yap.
Niye bilmiyorum yapıyorum.
Hayır, olsun yine versin ama yardımcı olarak birbirimize. Ölmeyek yani.
Lan 40'a gidecekler arkadaşlar. Bunlar bırak bak bilmezler ya. Bırak bak bilmez arkadaşlar.
Bırakmayak ya da ya.
Kendilerine arkadaş bulmuşlar.
Ha bence de. Çok iyisin lan. <laughs> Çok iyisin. Helal.
Yaptım.
Ya ben de yaptım. Yapamadım.
Gel yaparım. Hepsini kırdım.
Kırıldı.
Hadi hadi kırdım.
Hayır hayır hayır.
Ya yapma ya.
Korkuyorum.
Kurtardı.
Geldim.
Lan 41 oldu yeter be.
Hayır ölmeyeceğiz.
Arkadaşlar bunlar ölmez bilmezler.
Ölmeyeceğiz.
Açtım. Ölmüyoruz. Kalk. Ölme lan.
Ya Eylül bunlar hiç ölmüyor ki.
Latin pozisyondasın ya.
Ceza geliyor.
Yapma yapma yapma.
Eylül şuna bir şey yap.
Baba kırsana.
Ben de bunu yapacağım.
Kanka.
Ölün lan. Ölün lan.
Hayır bırak. Ya yapmasana Rüzgar. Öp.
<laughs> Ölün be.
Aa. Ölmeyeceğim.
Yüze gelin yüze.
Ölmeyeceğiz.
Yüze gelin
He? Yüze gelin, yüze gelin. Ya yüze gelin esas olarak oğlum.
Yüze gelecek.
Oğlum ben ayrılıyorum.
Çal yaptım. Yes yaptım.
Ayrılıyorum.
Rüzgar ölüyorsun.
Arayacağım ben ya.
Ayrılmak yok.
Hadi tamam yap.
İyi hayır. Hatta geldim ben sana.
Tamam. Sen gelsin. O kolay zaten.
Geldim ben ya. Sıkıntı yok. 50. Ha tamam.
Tamam sen geri yap.
Aynısını yapıyorum. Tamam.
Her zaman aynısı geliyor ha.
Tamam.
Kırdım.
Eyvallah.
Tamam net.
Tamam yaptım şöyle.
Keşke ben olsaydım.
Kafa.
Öldü.
Kafa.
Ben yaptım.
Yaptım ben de. Peki. <laughs> Aynı anda yaptım.
Hadi. Şöyle.
Öldüm.
Kırdım kırdım.
Kanka. Eyvallah tamam.
Ölmedi. Ya bir boşluk olmazsa.
Let's go. İlk sen git.
Ben gideyim tamam. Yapamadım. Yaptım. Oha oğlum. Oha ucunda şey yaptım ben. Yine.
Elim yağlandı bir dakika.
Harbiden mi lan? Nasıl tamam. <laughs> Benden oldu.
Ya.
Elim yağladı bir dakika.
El değiştirin.
İyi yap.
Yaptım. 3, 2, 1. Hangisi geldi? Ha, tamam kır. Ah, orada da saydım keşke.
Çalar. İkisi de kırıldı. 3 değil. Kaç, hayır öldüm ben. Harbiden öldüm.
Ha öldüm.
Harbiden öldüm.
Aa öldüm.
Ölmedim ölmedim ölmedim. Çıktım geleceğiz lan.
Hadi 3, 2, 1.
3 2 atlıyoruz. Atladık.
Ata 1, 1, 1, 2, 3.
Yaptım lan. Ananı çalar. Hadi yapıyoruz ikimiz hadi.
Yaptım ben.
Yapamadım ben.
Yaptım.
Bitti
Hayır ya.
Yapamadım ya.
62'de bitti.
Hayır ya. Oğlum onu yapamıyoruz. Onu bir çalışalım ya.
Hey ya ben yaptım.
Ya hayır hayır o değil oğlum şeyi.
<laughs> Oğlum SS almadık lan. Ben aldım. Çok ya.
Bu var.
Davet'i yolladım.
Ama 62 herkes yapar lan.
Kar yap. Ya bir kostüm alın hadi.
Hep onu oynayak lan.
Lan günlük görevlerden kostüm alın.
Ama ölmemesiz hemen ya. Ama ölmeseniz var ya.
Ya bir şey geçtirin Allah rızası için.
Ama en iyi bence şey oynamak çünkü böyle yapınca böyle
Yine mi ya?
Hemen ölüyorsunuz oğlum siz ondan.
belki
Ölmeyeceğim lan ben. Bu sefer ölmeyeceğim.
Alış biraz ondan sonra iyi olur.
7 defa
Ölmezsin.
En sonunda kalan durur mu?
oynuyorum neredeyse.
Oo, ha tamam.
Saldırmak durur mu? En sonunda kalan durur mu?
Ya bir haritayı bir
100'e kadar yiyelim bence.
az sonra bir
Buna nasıl yüze kadar geç?
haritayı ayarlayacağım az sonra.
Vallahi ben 100'e gidersem şarjım 88, 86.
Hepsini ondan yapacağım. Hani 56, 57, 58 oluyor ya.
Kolayca ölmeyin bu arada.
Sizin şarjınız kaç?
Ha öyle mesela.
Benimki 86.
O 67 şarj. Eylül. O ölmek zorundayım. Bir şeye baktım.
Kim öldü?
Saate baktım, saatine baktım. Şarjım kaçmış diye bakayım.
Sana Eylül öldü ki.
Neden belli ben belli.
Öldü Eylül, ben biliyorum.
Sen yendin bir de. Neyse ben gidiyorum.
Rüzgar yendi.
Ben bak ay hakkım yok.
Ben bir haritaları ayarlayayım ben de.
Bak güzel arkadaşlar seç Allah rızası için.
Allah rızası için dediysen yaparım.
Lezzet taşı geçtik. Değiştik o lezzet taşı.
Allah rızası için demeseydin yapmadım.
Sanırım yendi.
Kim?
Kim salak?
Sanırsın.
Galiba. Sanırım.
Herhalde olabilir.
Galiba.
Bunuma bir şey kaçtı.
Bu ne lan böyle?
Bunuma bir şey kaçtı.
Atlamalı bir yer var ya, onu ben yapamam.
O ben de yapamıyorum oğlum onu.
Ben orada ölürüm. Hayır atlamalı yer değil ya.
Hep yapamıyorum ki ben.
Hani sizin şu geçtiğiniz yer.
Bu sefer ben parti yapayım.
Şu aynen. Doğması ya. Evet. Kolay ya.
O.
Oğlum o değil ya.
Evet,
Sen bak sen ilk yere geçip dua şu dikenden böyle
Hayır hayır hayır. Ölmedim ölmedim ölmedim.
Oğlum bak nasıl bak zıplayıp mı?
Lan rüzgar da mı kattınız aranıza kalın?
Baksana bak.
evet Rüzgar'la beraber oynuyoruz.
Aslan ben onu yapıyorum.
Oğlum internette işim bitti herhalde.
Hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Bak kapatma hayır.
Tamam zaten sen kuracaksın ki.
Ya o kadar yemiyoruz ki zaten. Bu çok az yiyor.
Kuracağım ben çıkacağım. Sen kurdun ki.
Ha, ayrılacak mısın sen?
Ha sen kurdun ya.
O niye?
Sen kovacağım dedin.
Hayırlı kovmayacağım.
Kırmayacağım mı?
He. Ha anladım.
Tam bura bura.
Orayı tamam.
Evet.
Valla ben sıkıldım ha izlemekten. Şimdi Allah rızası.
Eğlenceli mi?
İdeal.
Eğlenceli bu arada. Oha idare.
Eğlenceli.
Nasıl oynayamıyorum? İdare eder senin için.
Akşam da oynayalım mı?
Oğlum şu adam 20 ya.
Akşam da oynayak.
Kanka. Ha. Kendine geldin değil mi?
Akşam ben buradayım.
O az önceki işte bu.
Abi günlük görevlere gir.
Abi golü gözüküyor, golü gör.
Günlük görevlere.
Ha üstünden mi? Evet öyle.
Aldım.
Bunlar çıkıyor. Bazen kostüm çıkıyor.
Ama oldu ya zamanda yapıyor.
Şef katı kapıra çıktı. Şef.
Bunu öldürürüm. Tamam bak.
Abi şeyler aç. Reklam şeyi var ya.
Tamam. Abi bir şey denedim ya.
Onlardan aç.
Kolaydı bu arada.
Bir şey denedim.
Kolaydı.
Vallahi alınmışsın.
Tamam bir şey olmaz.
Kolaydı bu arada.
Ne olacak?
Kim kazandı? Ya bari bir güzel şey yapın be.
En sonu biz çağda bunu oynayalım. Hadi gelin. Oluşturdum.
Bak güzel botlar seçtim mi?
Evet seçtim, hadi gelin.
Olmuyor ki.
Attım istek.
Heh.
Attım öyle.
Dur başlatma başlatma. Dur bakacağım. Bak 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 istiyordum.
Ez.
Es geçmeyeceğim. Ben vallahi yatacağım ha. Yatacak. Yatmak çok güzel. Bizim doğa ağlıyor tabi.
Bu ne?
Bu ne?
O az önce yaptım ya. O olmamış kanka.
Sen rastgele yapmışsın ilkini.
Abi ben bunu oynayamam ya.
Oynayalım tamam hadi. Ben de oynayamıyorum oğlum.
Ben oynayacağım.
Kimse oynayamıyor bunu.
Ben bunu oynarım. Ben bunu bir kez yapmıştım.
Ya ben de oynarım da. Ama
O ne ya?
Oha.
ben de oynayamıyorum.
Kim kaybetti?
He o çok zor, hatırlıyor musun?
Oğlum bu ne lan?
Ben bunu oynamıştım.
Oğlum bakayım. Bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Oğlum bu ne ya?
Ben bunu oynuyorum.
<laughs> Oğlum o çok zor.
Ben oynarım.
Aa yapamadım bak yine. Hemen ya bitmek zorunda değil.
Ya.
Oğlum. Ya <laughs> Allah hayvan gibi ittiriyor.
Oğlum oğlum. Ya yemek istemeyecek galiba.
Yapamıyorum.
Ben yapacağım.
Ne oluyor lan?
Helal ittir beni. Ya oğlum yine yapamadım.
Ben bitirdim.
Yendim mi ya?
Ben bitirdim.
He yaptın mı?
Ben bitirdim. Ben bitirdim.
Helal lan ya. Ben de bitirdim.
Ya oğlum ben yapamadım kanka ya.
Çok kolay. Ben yapayım istiyorsan.
Ha ben de yapayım. Yendim misiniz ya?
Çok kolay.
Helal la yapış alır.
Çok kolay. Çok kolay.
O ben yapamadım, hadi görüşürüz.
Oğlum top geldi ya.
Al.
Tamam. Aynı yerden başlayalım.
Bak size taktik vereyim. O şu mavi yeşil şey var ya. Ondan düz gidin. Top gelirse yana gidin.
O bu yapmıyor lan bana. Harbiden yapmıyor bu arada.
Top atmıyor. Az atıyor bazen.
Oğlum yapamıyorum.
Ben yapayım Allah rızası için. Allah rızası için yapayım ben.
Ya yapamıyorum. Oo.
Ben yapayım ya.
Hayır ya hayır. Hayır.
Ben kazanırım.
Hayır oğlum.
Ya hayır yani bunu da yapamayacaksam ben oyun oynamayayım bir daha.
O zaman kaybedersiniz.
Yapamıyorum.
O zaman bunu rastgele seçmeseydin. Rastgele seçmişsin.
Hayır oğlum yaptım ben, ayarladım.
Aslı çok güzel. Tebrik ederim.
Al ya. Yapsın birisi.
Telefon şarj olmuyor.
Ha?
Çerez birisi.
O ben taktım Kerem amca.
Allah Allah.
Benim şarj aleti
Arkadakine taktım ki.
Ondan Aa Çağlar da bitirdi.
Vallahi ben bitirdim.
Yo ben yapamadım.
Çekilin bana benim yerimden.
Hadi görüşürüz.
Abi başka yer yok ki.
Abi mi?
Aa amca.
Ya baba.
Ben vallahi kalktım.
Ya burada yapsak olmaz mı baba ya? Ha, tamam. Oraya geçsen.
Ben yokum.
Şuraya git, en köşeye git.
Kaç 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 kaç.
Ya da buraya da gelirsin.
Abi barış durma.
Ben ayakta kaldım.
Tamam.
Çok açım. Bari. Bu da öyle. Birisi çıktı.
Özel oyun yapıyorum.
Güzel oyun var.
Çok sıkıcı ya.
Eylül yine.
Bu ne lan? Bu ne ya?
Benim sayemde karşı geçtiniz ha.
Yani.
Çünkü o kaybedecektiniz. Ben ayrıldım. Zaten sen yapıyorsun değil mi? Allah rızası için ben seçtim. Bak ben hiçbir şey seçmedim.
Hayır ya Rüzgar. Bir tane bir şey olsun ya.
O çok uzun sürüyor ya.
Enteresan.
Tamam. Çok uzun süre oğlum, bilerek öleceğim ben.
Ölüm tamam bekliyorum.
Tamam ben geliyorum.
Saniye beklemedi.
Bak ne seçmiştin?
Ben bilerek öleceğim.
Lamadan ne?
Ya oğlum boş ver oyna hadi ya. Of. Ağlama da oyna. Ha istek attım hepinize.
Yapma ama.
Ben geldim.
Ha geldi Rüzgar.
Bak.
Ben partiye katıldım.
Ya ben bundan nasıl çıkıyor?
Ha?
Partiye katıldım.
Tamam.
Hadi.
He.
Rüzgar attım istek.
Arkadaşlar merhaba. Sizi unutmuşum, özür dilerim.
Ya hadi arkadaşlar merhaba dem hadi ya. Of.
Merhaba arkadaşlar.
Ha katıl el attım.
Katılın hadi. Arkadaşlar sizi unuttuğum için özür diliyorum.
Aa.
Bu sefer video çekiyoruz arkadaşlar.
Partiye katıl.
Part 3'tü.
Ha oldu. Ya hadi gir şuna, gir gir.
Ben girdim zaten.
Hayır buradasın, hadi gir.
Şuradan arkadaşlardan partiye katıl.
He. Unuttum.
Ha.
Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar.
Aferin.
Özür dilerim arkadaşlar.
Adam ol böyle.
Adam olmam benden arkadaş.
Arkadaşlar merhaba.
Unutmuşum arkadaşlar.
Video çekiyorum. Vallahi video çekiyorum ben. Arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Doğruymuş. <laughs> Bak kimse ölmesin.
Sizi unutmuşum arkadaşlar.
Ben öleyim mi?
Ölüyorum.
Öleyim mi?
Abart.
Willy Willy.
Ya ben de ölüyorum.
<laughs> Arkadaşlar abi vili vili diyor. Kili kili.
Kerem şuradaki ulama gibi bir şey var.
Kili kili.
Kerem.
Kivi kivi. Bibi kivi. Biliyor musun bibi kivi?
Öldüm. Oha.
Ha, onun mu?
Oh.
Kim öldü?
Ölüyorum.
Ha buymuş abi o.
Ölme ha.
Willy Willy Willy.
Bak vili vili diyor ya. <laughs>
Willy Willy Willy.
Kivi kivi.
İçinden niye geçemiyorum ben?
Ben kırdım.
Aa, ben bunu niye içinden geçemiyorum?
Kırdım.
Kolaydı.
Öyle benim sayemde kırdım.
Öldün mü?
Evet, ben de sana
Kırdım ben buraya.
Ben öldüm. Şey.
Eylül öldü.
Abla.
Ben harbi öldüm. Aa, ölmedim ben.
Ha yaparsın lan, yaptın mı? Helal onu yaptın mı cidden?
Evet.
Helal.
Valla ben de ölebildim ha. Bak bu sefer kimse ölmesin.
Birbirimizi ittirdik.
Değil mi?
Aha.
Al bak, al geldim.
Ben öldüm ya.
Nasıl bir kere zombi?
Çağlar.
Çalın.
Oğlum bu ne?
O Eylül ittirdi beni ondan.
Öldüm.
Ha tamam.
Çalın.
Aa yani.
Be.
Ben de yendim. O Eylül ittirdi beni, ondan yapamadım.
Benim sayesinde. Ben kaybettim.
Yok Ruzgar.
Kaybettim arkadaşlar.
Ben çıkayım bari.
Hayır çıkma.
Ben
Ya çıkacağım.
Yasak.
yapamadığım şeyi bir yaptım ya.
Aa sen çıkmıştın.
Ha, ben oda kurmak için çıktım.
Evet arkadaşlar. Bu ne?
Bu ne? Aa, bu çok şey yani.
Bu lava daha demişti.
Evet oğlum çok güzel.
Var bu güzel. Bu güzel.
Evet bu çok güzel.
O yüzden seçtim zaten.
Ha bilerek mi?
Really, really, really.
Evet ben seçtim. Vini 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 Vini.
Aygıladım.
Ne diyor?
Ne diyorsun ya?
Ne diyor?
Akşam bana bunu
Ya hem ittiremiyoruz ya, o da güzel oluyor.
Değil mi?
Özelliklerimiz yok ya, ondan dolayı.
akşam yapacağız arkadaşlar.
Uy.
Umarım bir şey çıkmıştır.
Ha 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 arkadaşlar.
Birbirimizi ittirebiliyoruz.
Ya daha bitmemiş ya. Arkadaşlar bu ne?
Evet, öldü.
Başla devam ediyoruz.
Bence benim burada ama.
Güzel. Ben kupa kasacağım.
Ben herkesin şeye şey
Birazdan bir gelir ha, ben söyleyeyim.
Yukarı kaldırın.
Sen hesabına mı girdin?
ölecektim arkadaşlar.
İttirmeyin ya.
Hadi.
Sen nasıl bronzsun?
Tamam.
Bronz olmak zor.
Ah be.
Ölüyordum.
Öldü.
Ben başka şey oynuyorum.
Abav, abav.
O ittirdi ha Çağlar beni.
Yemin et, yemin et kanka,
İttirmeye çalışıyordun.
Hayır.
yemin et.
Yemin etmem ama ittirmeye çalıştın.
İtmeye çalışıyorum evet.
Onu gördüm.
Bak ittirecek.
Çağlar. Ya ittirmeyeceğiz dedik ama.
<laughs> Tamam tamam. Bak sen de çalışıyorsun.
Ya hayır oğlum, ben hareket ediyorum.
Hı. Ay.
Oha ya.
İlk siz gidin ya.
Düşüyordum lan, kayıyordum çok kötü. Ay.
Ananı.
Hayır. Hayır. <laughs> Kolaydı.
<laughs> Çağlar. O Çağlar'ın üstünden zıpladım yine.
Ay. Az ölecek ya.
Hadi bakalım Eylül'e.
Kolaydı.
İnasa gir.
Ya.
İn aşağı.
O in aşağı ne lan?
Aşağı in.
Anlamı ne onun?
İnasa iyi mi?
İn aşağı.
Yat aşağı.
Ben.
Yat aşağı gibi bir şey herhalde.
Bir.
Tamam. Ölürüm. Haha.
Ana 100 şey olacak. 100 elmas.
Keşke kulüp yapsaydım. Kulüp yapalım. Size 100 elmas var mı?
Yok.
Yok arkadaşlar.
Yapma.
Bulursanız kulüp yapalım.
Hayır. Willy, Willy, Winnie.
İstiyorsanız kostüm de alabilirsiniz.
Yok.
Siz niye kostüm sevmiyorsunuz?
Yok.
Ben kostüm çok seviyorum.
Biz baba proluyuz bakıyoruz.
Çünkü biz bapuruz.
Eylül sen niye kız olmuyor? Kız kostüm mü var?
Oğlum.
Erkek erkek konuşuyor ama.
Ben bakayım.
Bak. Kız kostümü göstereceğim. Bu ne?
Ölüyorum.
Hatta cadı bile var.
Ne?
Eylül ölme
Cadı.
Gittim ona ölüyorum ya.
Eylül ya Eylül. Öldün mü? Öldün mü?
Hayır.
Güzel.
O şeyi de ölürüm ama.
Hayır oğlum, onu yaparsın. O çok kolay harbiden.
Kanka kendin nasıl şey yapıyorsun?
Anlatır orada çalar sana.
Evet orada anlatana kadar ölürüm.
Orada telefonu ver.
He, orada ver telefonu harbiden.
Orada telefonu ver.
Tamam olur.
Bak arkada dur. Zaman yetmez.
Evet geldim.
Hayır.
Bir.
Yaptım.
<laughs>
Geldi.
Ama zaman yetmedi.
Eylül geldi. Bak şöyle şöyle.
Aynen. Orada direkt şey yap.
Hadi yaparsın.
Ama ya.
Ama Eylül ya öldün mü?
Ama
Ama ya bak
Eylül.
ay niye veririm şimdi?
orada bir tane yapmak yerine iki tane şeyle başlayacaksın.
<laughs> Ha, iki tane mi yapacaktın?
Evet.
Oğlum ben bir tane yapayım zannediyordum.
İki tane değil mi?
İki tane değil.
Ya hadi tekrar.
Devam ediyoruz.
Sus. Ama
Bitti mi?
Orayı yapsam her yeri yaparım ki.
aynen hadi. Hayır oğlum.
Şey yapın.
Öyle yapamayız.
Arkadaşlar.
Boşa yap. Boşa
Parti yaptınız mı? Arkadaşlar devam ediyor.
Oradan.
Videomuz sona ermiştir.
Hayır oğlum var bak zor ya.